Bundan iki ay önce aracın park halindeyken bir kazaya karıştı. Bu süreçte bir araç kamerası eksikliği hissediyordum. Bugün D D P I Global sponsorluğunda size D D P I N beş Dual ve radar modülünü anlatacağız. Kutusunu açacağız, montajını yapacağız ve birlikte biraz deneyimledikten sonra hem uygulamasına hem artı ve eksilerine hem de genel olarak bir değerlendirmesini yapacağız. Bu video başında da söylediğim gibi sponsorlu bir içeriktir. D D P I Global ve Türkiye temsilcisi Meaco Türkiye'ye bu ürünü bize sağladıkları için teşekkür ediyorum. Sponsorlu bir içerik olunca bakış açınız değişmesin. Bu ürünü ben zaten parayla satın almayı da düşünüyordum. O yüzden oldukça objektif ve kendi fikirlerimi size beyan edeceğimden emin olabilirsiniz. iki bin yirmi beş yılının en çok tercih edilen araç kamerası, en gözde araç kameralarından bir tanesi. E, yapay zeka destekli modülü ve radar modülüyle birlikte çok ilgi çekiyor. Kutuları alıyorum ve bagaja ışınlanıyoruz. Ama öncesinde videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu takip sayılarının bu tarz sponsorlu ve, e, kaliteli içeriklerin size ulaşabilmesi için önemli olduğunu tekrar hatırlatıyorum. Ve hadi bagaja ışınlanıyoruz. D D P I N beş Dual dört K bir ön kameraya ve bin seksen p'lik bir arka kameraya sahip. Yüksek bir güç depolama ünitesi var bu kameranın. Dahili bir G P S'i var. Yapay zeka hareket algılama özelliğine sahip. Bu da neye yarıyor? Aynı bir Need for Speed görüntüsü sağlıyor size kamerayla. E, bu modu açtığınız zaman. Önünüzde giden aracın hızını, önünüzdeki araçla olan mesafenizi, sizin hızınızı, konumunuzu böyle biraz daha grafikli bir şekilde gösteriyor. Dahili olarak otuz iki gigabaytlık bir E M M C depolaması var. Bu da acil durumlar için bir kayıt gerektiğinde depolamanız olmasa bile kayıt edebilmesini sağlıyor. yüz kırk derecelik bir geniş açı görüşü var. Lensi yüz kırk dört derece. Bu da sürüş sırasında yolun daha geniş bir alanını görmenizi sağlıyor. Bu geniş görüş açısı güvenliğinizi arttırıyor ve ayrıntılı video kaydıyla daha güvenli bir sürüş deneyimi sunuyor. F bir nokta sekiz diyafram açıklığı sayesinde Night, e, Night Vision teknolojisi gece görüşü iyileştiriyor. Gelişmiş bir yazılım ve donanım birleşimiyle ışık alanını, ışık alımını en üst seviyeye çıkarıyor ve karanlıkta görüntü kalitesini arttırarak ultra net çekimler yapmanızı sağlıyor. Yapay zeka destek sistemi bir nesneyi algıladığında, mesela birisi arabanın önünden geçti, radar bu kişiyi gördü. Daha sonra bu kişi aracın etrafında dolaştığı süre boyunca kayıt ediyor. Böylece hani bu kişinin arabaya verebileceği potansiyel bir zararı da tamamen izlemiş olabiliyorsunuz. Aynı şekilde I P S güç yönetim sistemi sayesinde aracın voltajını sürekli izliyor ve bu sayede akünüzün uygulamadan ayarladığınız belli bir voltajın altına düştüğünde kaydı kesiyor. Optimize edilmiş bir A D A S yani Advanced Driving Assistant sistemleri yer alıyor. Yani
The vehicle ahead has started moving.
Bu kamerada akıllı bir ses kontrolü var. Kusursuz bir şekilde entegre ediyor. Fotoğraf çek dediğinizde direkt bir fotoğraf çekebiliyor. Yerleşik bir G P S'i var. Böylece hassas bir şekilde güzergahınızı izleyebiliyorsunuz. Eksi yirmi ile artı yetmiş derece arasında çalışma sıcaklığı, eksi kırk ila da seksen beş derece arasında da bir depolama sıcaklığı var. Yani bu da sıcak havalarda yanma ve patlama risklerini engellemiş olduğunu bize gösteriyor. Hadi gelin şimdi ürünün kutusunu açalım. Bir de kutu içerisinde bizleri neler karşılıyor ondan bahsedelim. Burada D D P I ve N beş Dual, e, olarak. Burada D D P I normalde ama ben işi Türkçeleştirmek istediğim için D D P I diyorum. N beş Dual, e, ve dört K Ultra H D ikonları yerleştirilmiş. Burada ürünün bilgileri. Burada da özellikleri yazıyor. Az önce anlattığım bütün özellikler burada var. Dediğim gibi, e, gece görüşü, süper kapasitörü, dahili G P S'i, E M M C'si, yapay zeka desteği ve, e, çift, e, dual channel dediğimiz çift kamera bağlantısı. Arkada da telefon ikonu ve bir kare kod var. Bu kare kod yardımıyla da gelin birlikte önce hatta kutuyu açmadan. Şimdi burada kameramı açıyorum. Kutu üzerinde yer alan kare kodu kamerama okutuyorum ve beni direkt olarak Apple Store'a gönderiyor ve D D P I uygulaması çıkıyor. Bu uygulamayı buradan indiriyorum. Uygulama yine dursun. Hadi gelin biz direkt kutusunu açalım. Çok güzel bir kutumuz var ve burada janjanlı bir bıçağımız var. Şöyle kibar bir şekilde, şöyle kibar bir şekilde keselim kutumuzu.
Bir yere koyup öyle açsana.
Çizmek istemiyorum. Evet, bu kadar. Bu kutu çok hoşuma gitti. Bunu zedelemek istemem. Kutunun dokusu da gerçekten çok güzel. Böyle sağa ya da sola kaydırarak kutuyu çıkarabiliyoruz çerçevesinden ve içinden bir kutu daha çıkıyor. D D P I yazılı, D D P I yazılı ya da D D P I artık nasıl okursanız. Bu kutuyu şöyle yukarı doğru bir hani telefon kutusu gibi açıyorsunuz ve içeriden hazineler çıkmaya başlıyor. Kutunun içine de böyle bir sünger yerleştirilmiş. Bunlar kalite algısını yükselten şeyler. Şimdi bu kutunun içinde neler varmış bunlara bakalım birlikte isterseniz önce. Burada bu gördüğünüz elektromanyetik bantlar, bunları cama yapıştırıyorsunuz ve kamerayı bunun üstüne yapıştırıyorsunuz. Böylece kamerayı sökmek istediğinizde ya da aracı sattınız ya da cam değişimi gibi olası durumlarda bunlarla direkt sökerek kamerayı çıkarabiliyorsunuz. Aynı şekilde içinden üç M bantlar çıkıyor. Bunlar da kamerayı yapıştırdığınız zaman, şu an üzerinde kameranın bantlar var ama mesela bu kamerayı ben söktüm diyelim, başka araca geçirdim ya da camım değişti, tekrar yapıştıracağım. Bu da ona yedek olarak, Allah lan, <laughs> bu da ona yedek olarak gönderilmiş bir, e, şey. Bunlar burada dursun ve burada bir kullanma kılavuzu var. Türk insanımız bunu pek okumaz ama burada detayları yerleştirilmiş.
Fırlat.
Neler yapmanız gerektiği anlatılmış. Burada arka kameramız var.
Bu arka kameranın bakın up yazıyor. Burası yukarı bakacak kısmı. Yani kamerayı böyle yap diyor. Bize kamerayı nasıl yapıştıracağımızı gösteriyor. Bu kameranın da böyle sağa sola oynama payı var. Bu kameranın kablosu bu kadar kısa değil. Burada gördüğünüz gibi oldukça uzun bir kablomuz var. Bu şimdi bugün e, ben bu e, kameranın pek çok videosunu izledim. Genelde bu arka kamerayı burada böyle kablo kalabalığı bırakarak yapıyorlar. Biz olabildiğince fabrikasyon ve orijinal şekilde buraları da sökeceğiz. Güzel bu kablo kanalının içinden güzel bir montaj yapacağız. Bu kameraya e, bu pinleri karşılayacak şekilde zaten burada bakın oku var. Burada da noktaları var. Oklar birbirine bakacak şekilde taktığınızda direkt karşılıyorlar birbirlerine. Burada yine gördüğünüz gibi bir on iki voltluk çıkış görüyorsunuz. Bizim bugün radar modülümüz de var. Bu radar modülü gücünü O B D üzerinden alıyor. O yüzden bizim bu çakmaklık soketine ihtiyacımız yok. Eğer radar modülünü satın almazsanız kamera gücünü çakmaklık soketinden alıyor. Ee, ama bence radar modülünü almanız sizin için faydalı olacaktır. Çünkü radar modülü gerçekten bu kamerayı diğer kameralardan ayıran bir özellik. Bu da yine hızlı şarjda destekliyor bu arada. <laughs> Voltaj olarak onu da söyleyeyim. E, bunu da bir kenara koyalım. Burada da bir trim sökme aparatımız var. Asıl baba da burada, ön kamerası. Bu kamera bu arada videolarda ve fotoğraflarda göründüğünden çok daha kaliteli. Bunu söyleyeyim. Ee, kasa yapısı çok güzel. Dandik plastik değil. Burada Type C girişi var. Burada bir arka kamera girişi var. Bu güç girişi. Ee, çok böyle kaba saba bir kamera da değil. Kibar bir kamera. Güzel bir montaj yaptığınızda da çok göze batmayacaktır. Ee, kamera kutusundan çıkanlar genel olarak böyle. Burada da radarımız var dediğim gibi. Gelin şimdi de radarın kutusunu açalım. Şu şekilde bunu da açıyoruz. Hatta şu kutuyu kenara koyalım. Şu kabloyu da toplayacağız birazdan zaten. Burada da yine bu radarı da yapıştırabileceğimiz bir bant geliyor. Yedek, yedek bandı ve radarın kullanma kılavuzu var.
İstemediğiniz kadar bant.
Bunu da şöyle iki kutuyu birbirinden ayıracak şekilde koyalım. Burada isterseniz sigortadan güç almak isterseniz direkt hani O B D ile uğraşmak istemezseniz sigortaya girebileceğiniz üstünde sigortaları hazır şekilde bir bağlantısı var. Biz bunu kullanmayacağız. Biz bunu kullanacağız. Bu radar modülünün kablosu, üstünde Type C çıkış da var gördüğünüz gibi. Burada da bir kapasitörü var. Bu da buraya yerleştirilmiş. Bu radar modülü gördüğünüz gibi zaten O B D'den üç tane porttan güç alıyor. Biri radar için, biri arka, biri ön kamera için. Yani bütün O B D'nizi birden işgal etmiyor. Bu da güzel. Güç çekişini e, olabildiğince düşürüyor. Şimdi bunu, bu direkt radara gelen kablo. Radarımız da bu. Bu radar cihazı dediğim gibi bir lidar, yani bir kamera değil. Bunu taktığınız zaman, şimdi radar deyince insanlar şey düşünüyor. Lan bu yolda giderken ki trafik polisi radarlarını mı alıyor? Hayır. Bu radar ön kameraya, ön cama yapıştırıyorsunuz bu radarı. Bu mesela atıyorum bir tehlike anı oldu. Arabaya biri yaklaştı, bir araba yaklaştı, bir insan etrafında dolaşmaya başladı. Bu direkt onu algılıyor ve e, kameranızı kayda başlattırıyor. Bu ona yarıyor. Bunun Type C çıkışı var sol tarafından gördüğünüz gibi. Bunu da bu kameraya şurada gördüğünüz Type C'ye takıyorsunuz.
Bu şekilde bir hat kuruyorsunuz ve bu radara da bu Type-C'yi taktığım zaman O B D'den gücü direkt şak diye alacak ve olası bir tehlike anında kaydedecek. Araba çalıştığı süre boyunca da zaten kameraya güç gelmiş olacak. Kameranın burada bir S D kart girişi var. Buraya da beş yüz on iki gigabayta kadar hafıza kartlarınızı takabiliyorsunuz. Benim önerim bu tarz kameralarda, yine e, görüntü kaydeden cihazlarda görüntü kalitesinin de iyi olmasını istiyorsanız e, hafıza kartınızı iyi seçmeniz gerekiyor. Bu noktada da belli başlı markaların üst seri hafıza kartları var. Bunları tercih ederseniz çok memnun kalırsınız. Çünkü bitrate'inizi de e, kaliteli alır. Görüntüler daha net olur. Plakalar daha net okunur. Bu sonuçta bir güvenlik kamerası. Yoldaki plakaların iyi okunması lazım. Kaydın kaliteli olması lazım ki iş görsün. Bunu, bu da önemli bir nokta. Kutu içeriği genel olarak böyle. Yani kutudan başlayıp içerisinden çıkan her elime attığım parçada kalitenin gerçekten güzel olduğunu hissettim. Yani böyle çok dandik, iş görmez gibi değil. Gerçekten hani bunu tak arabaya, uzun yıllar arabada kalsın izlenimini verdi bana ilk izlenimde. Bunu çok samimi bir şekilde söylüyorum. Ee, gelin şimdi de ekipmanlarımızı hazırlayalım. Arabamızı hazırlayalım ve kameramızı montaj edelim. Şimdi arabanın içine geldik, montajı yapacağız. Bizim radar modülümüz olduğu için biz gücü O B D'den alacaktık zaten. Birazdan kutuyu boşaltacağım. E, kamerayı bu tarafa, radarı da bu tarafa monte edecek şekilde ayarlayacağız ama öncesinde çalıştırmamız gerekiyor tabii ki kamerayı. Bu radar modülümüz. Bunun da tabii kendi altında bir bandı var. Burada şimdi önemli bir detay var. Şu tepesinde ışık var. Ben birkaç kişide gördüm. Bunu ters takmışlar. Böyle takılmaması gerekiyor. Işık öne bakacak şekilde. Dediğim gibi videoda az önce kutu açılışında gösterdik. Bunun sigortadan da güç alabiliyorsunuz ama biz hani aküye bağlamak yerine O B D'ye bağlayacağız. Bu O B D girişinde de şöyle bir şey var. Bakın şu kısmında bir tane e, seçicimiz var. Bu A C C'de kalırsa sadece araç çalıştığı süre boyunca kayıt yapar. Bunu yirmi dört saat moduna alırsanız park modu çalışır. Bunu buradaki O B D soketi bizim aracımızda sol altta. Buradan takarak kabloyu böyle döşeyip buraya getireceğiz ve e, radar modülüne takacağız. Zaten yeteri kadar bir uzunluğu var. Önden gel. Şöyle bir e, açısı olacak. Bu açıda tabii e, şöyle bir şey var. Uygulama üzerinde ufuk çizgisi kalibrasyonu var. Birazdan kameraya güç aldıktan sonra telefonumdan bakacağız. Ufuk çizgisi kalibrasyonuna göre açısını da ayarlayacağız. Heh, taktım.
Kablo ters mi galiba?
Radar modülünü alıyorum. Bu gücü radar modülüne veriyor önce. Kontaktı açalım.
To connect for the first time.
Wi-Fi şifremiz bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz sıfırmış. Bakalım şimdi burada çıkacak mı?
Çıktı D D P I N beş Dual olarak. CarPlay bağlantım kesilecek. Evet. Şimdi bu şimdi burada ince bir detay vereceğim. Kameraya bağlandım bu arada. Şimdi uygulamaya geldiğim zaman yakın cihazları kullanmaya izin ver. Şimdi burada önemli bir şey söyleyeceğim. Kamerayı ben az önce O B D'ye bağladım. on dakikadır doğru bağladık mı, yanlış bağladık mı diye uğraşıyoruz. Meğersem arabayı çalıştırmamız gerekiyormuş. Bunu da söyleyeyim. Kontağın açık olması yetmiyor. Arabanın çalışması gerekiyor. Cihaz, evet, hafıza kartı recording diyor. Galeriye erişime izin verdim. Ve cihaza girdim. Gördüğünüz gibi şu an cihaz aktifleşti. Ve şu an kayıt da alıyor. Bakın şu an kamera görüntüsü geldi gördüğünüz gibi. S R modumuz var burada. Az önce de yani size anlatmıştım kutu açılımında. Burada benim hızımı, yüksekliğimi, G kuvvetini veya e, radar modülüm olduğu için öndeki araca olan mesafemi, öndeki aracın ne kadar uzaklıkta olduğunu ve öndeki aracın hızını gösterebiliyor. Şimdi bu kamerayı montaj etmeden önce uygulamaya birlikte bakalım. Kendi hoparlörü var. Ee, size öndeki araç hareket etti, öndeki araç e, yavaşlıyor ya da çok uzun süredir araba kullanıyorsunuz gibi uyarıları İngilizce olarak veriyor. Ee, A D A S akıllı yardım hatırlatıcısı var. Burada sizi e, işte öndeki araç hareket etti uyar, uyarılarını yapıyor. Kayıt çözünürlüğünü yapabiliyorsunuz. Mikrofon kaydını açtım çünkü olası, bakın öndeki araba hareket etti diye uyarıyor arabadan uzaklaştırdığım için. E, bu A D A S'ın sesini ben kapatacağım muhtemelen ilerleyen zamanlarda. Zaman filigranı, ekran hızı, bunları gösterebiliyorsunuz. Çarpışma hassasiyetini park yeri gözetimi altında veya araba kullanırken hassasiyetini ayarlayabiliyorsunuz yüksek ve şey olarak. Şu anlık ortada kalsın. Araç kapatıldıktan sonra bakın radarın e, şeyini ayarlayabiliyorsunuz buradan, e, hassasiyetini. Akü voltaj korumamız var. Şu an benim aküm on dört nokta on yedi voltajdaymış. Bunu düşük ya da orta olarak ayarlayabiliyorsunuz. Böylece hani on iki voltun altına düştüğünde park modu kamerasını kapatıyor. Park halinde kayıt almıyor. Aküyü koruyor. Burada araç kapatıldıktan sonra mesela hızlandırılmış video alabiliyorsunuz. Timelapse şeklinde çekebiliyor. Sıradan normal bir kayıt yapabiliyor. Ya da kış uykusuna yatmak diye çevirmişler ama arabada yattığı halde radar bir hareket algılarsa kaydı açıyor. Bu modda kullanmak daha iyi olacaktır. Buradan genel bir bunun ayarlarını yapabiliyorsunuz. Yörünge derseniz burada G P S üzerinden e, yolculuğunuzu görebiliyorsunuz. Veri derseniz de anlık hızınızı vesaire görebiliyorsunuz. Uygulama genel olarak kolay ve hızlı çalışan bir uygulama. Şimdi buradan A D A S hatırlatıcısına giriyoruz. Akıllı yardım modunu ben az önce kapatmıştım. A D A S kurulum konumu ayarı olarak verilmiş. Canlı ön izlemeye git diyorum. Konumunu ayarlıyor bize. Şimdi bakın, evet, gördüğünüz gibi kamerayı ne tarafa yapacaksanız ayarlayarak buradan kameranızın düz bir şekilde çektiğini ayarlayacak şekilde bir kalibrasyon yaparak e, ufuk çizgisine göre kamerayı pozisyonlandırabiliyorsunuz. Böylece doğru bir konumda, kameranın en net çektiği pozisyonda bir görüş açısı elde etmiş oluyorsunuz. Arka kamerayı da Şöyle yapıştırayım. Arka kameradan da bir güç alalım. Merhaba D D P I. Bakın bu iki ok birbirine denk gelecek şekilde arka kamerayı takıyorsunuz. Sonrasında bu jack da buraya giriyor. Şu an arka kameramda takılı. Bakın buna da güç geldi. Uygulamaya geçelim. Bir arka kameraya bakalım birlikte. Cihaz bağlanıyor. Lütfen bekleyin. Uygulama bu arada çok kolay kullanılıyor. Bastım. Cihaza girdim. Bakın şu an ön kamerada bizi görüyorsunuz. Hemen arka kameraya geçti. Arka kameramız da şu an şu şekilde ayarladığım zaman arka kamerada şu an çalışıyor. Hadi gelin şimdi ben bunları bir çıkarayım. Güzelce kablolarımızı döşeyelim. Ee, bir montajı yapalım. Montajı da çok göstermeme gerek yok. Kablo döşemelerini yapacağız. Ondan sonra testini birlikte yaparız. Şimdi trimi söktük. Bagajın gördünüz zaten. Niye söktüm? Kamerayı buraya takacağımız için şu kablo kanalının içinden geçirelim. Dışarıda kablo kalabalığı olmasın diye söktük buraları komple. Şimdi zaten az önce göstermiştim buradan geldiğimizi. Şu alttan bu döşemenin içinden geçirip burayı sökme sebebimiz de tamamen hani şunun içinden geçirelim, orijinal yerinden kabloyu getirelim gibiydi. Sanki fabrikasyon bir montajmış gibi buradan kablo kanalın içinden geliyor. Buraya kameranın yerinde şöyle işaretledik. Buraya da kamerayı takacağız. Fazlalığı da içinde kalacak. Aslında dışarıdan da yapılabilirdi ama hani burada kablo kalabalığı kötü görünmesin diye, daha orijinal bir görüntü olsun diye böyle bir e, yola gittik. Biraz uzun.
Şimdi montajımızı yaptık. Gördüğünüz gibi bayağı uğraştırdı ama kablo kalabalığını minimize ederek bir şekilde montaj yaptık. Ön kameramız gayet net. Burada S R modunu açıp kapatabiliyorum. Arka kamera da gayet güzel oldu. Zaten yol görüntülerini de ben ara ara çeker çeker koyarım. Ee, video boyunca deneyimlerimizden de biraz kullandıktan sonra bahsederiz. Ee, on dört Haziran iki bin yirmi beş iki elli üç P M tamam, saat, tarih ve kilometre hız bilgisi de geldi. Burada birkaç kayıt almış bir acil durum. Şimdi kamerayı indirip kaldırırken falan bunları kaydetmiş acil durum olarak. Kayıtları şuradan görebiliyorsunuz. Yapay zeka tanıması, acil durum, anlık görüntü ve video olarak. Buradan ee, bakın bir dakika daha kayıt aldı şimdi. Onu da buradan görebiliyoruz. Buradan da indirebiliyoruz. İndirirken S R modunda açıp kapatabiliyoruz. Montaj kısmı da böyleydi. Evet, bu videoluk bu kadardı. Bugün sizlere D D P I N beş Dual modelini tanıttık. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Kameranın çekimlerini aralara ekledim. Şu an benim konuşmam üzerinde de görüyor olabilirsiniz. Ben kamerayı oldukça beğendim. Beklediğimden daha iyi çıktı kesinlikle. Ön kamera dört K ve mesela kamerada görüntüyü yaklaştırdığım zaman yazılar bozulmuyor. Plakalar çok net okunuyor. yüzde iki yüz büyüttüğümde, yüzde üç yüz büyüttüğümde dahi çok net bir görüntü elde edebiliyorum. Arka kamerada keza öyle bin seksen p kayıt alıyor. Bu da yine yaklaştırdığınız zaman plakaları çok net bir şekilde gösteriyor. Gece görüntüsünü, gece modunu çok beğendim. Beğenmediğim yanı oldu mu? Ee, bazen kamera, e, iyi bir hafıza kartı takmazsanız kayıtları silmekte zorluk yaşayabiliyor söylemlerini duydum ben de. Ama benim hafıza kartım iyiydi. Böyle bir şey yaşamadım kesinlikle. Bu tarz ürünlerde kesinlikle hafıza kartı çok önemli. Kaliteli bir markanın kaliteli bir hafıza kartını kullanmanız sizin için daha iyi olacaktır. Aklınıza takılan bütün soruları yorumlar bölümünde cevaplayabilirim. Ürünü bize özel indirimle satın almak için açıklamadaki ve sabit yorumdaki linki ve indirim kodunu kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşecek dek kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.